Zen üstadı Nanni'ni ve öğretisini yakından tanımak isteyen bir profesör varmış. Bilim insanları ancak kanıtlanmış ve doğrulanmış şeylere inanırlar. Bilimsel bir yanı olmayan bir öğretinin bu kadar öğrencisi olmasına şaşırıyormuş. Zen üstadının ne öğrettiğini ve ne anlattığını çok merak etmiş. Profesör, Nanni'ni ziyaret etmek, dersine katılmak istediğini iletmiş. Zen üstadı da kendisini ağırlamaktan mutlu olacağını söylemiş. Profesör bu cevaptan çok mutlu olmuş. Ancak ön yargılarıyla dolu bir şekilde ziyaretine gitmiş. Bu durumu hemen fark eden Nanin, misafirine çay ikramını kendisi yapmak istemiş. Yalnız üstad, profesörün bardağı dolduktan sonra bile çay koymaya devam etmiş. Çay önce masaya, sonra yere dökülmeye başlamış. Bu durumu hayretle karşılayan ve anlam veremeyen profesör tepki göstermiş. Bardak ağzına kadar doldu taştı, daha fazla almaz, neden devam ediyorsun diye sormuş. Nanin sakince yanıtlamış. Aynı bu bardak gibi sen de kendi doğrularınla, inançlarınla ve ön yargılarınla o kadar çok dolusun ki eğer bardağını boşaltmazsan sana zen öğretisini nasıl aktarabilirim demiş. Her insan doğduğu yere, aldığı eğitime ve yaşadığı çevreye bağlı olarak hayatla ilgili pek çok şey öğrenir ve bu doğrultuda yaşamaya başlar. Öğrendiği bilgiler haliyle ön yargılara sebep olur. Eğer bu durumda katılaşırsan yeni bir bilgiyi öğrenmenin kapısını kapatırsın. Zen üstadının da söylediği gibi dolu kaba yeni ne sığdırabilirsin ki? Albert Einstein bir ön yargıyı yok etmek atomu parçalamaktan zordur der. Hayat asla bildiklerimiz ve öğrendiklerimizle sınırlı değildir. Katılık ve bağnazlık daha en başından kendini hayatın bilgeliğine kapatmaktır. Yaşam tecrübelerimizi yanıltabilir. Sen açık görüşlü, anlayışlı ve iyi bir dinleyici olmayı seç. Öğrenmenin ve ilmin bir sınırı yoktur. Kadim öğretilere ve yaşamın içindeki bilgeliklere gözlerini ve aklını kapatma. Görünmeyen, kalıplaşmış zincirlerinden kurtul. Hayat görüşümüzü ve anlayışımızı genişletip hakikati görebilmemiz dileğiyle.